Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Safkar Ege Soğutmacılık Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Şirket tarafından yapılan açıklamada yurt dışına ihraç edilecek minibüslerin iklimlendirilmesiyle ilgili olarak 606.900 euro tutarında yeni sipariş bağlantısının alındığını, teslimatın da 2021 yılı içerisinde tamamlanacağını duyurdu bizlere Safkar. Ayrıca şirket varsayılan tedarikçinin vermiş olduğu siparişle ilgili olarak son gelir tablosundaki net satışlar oranının da %13.29'unu kapsadığını, iş ilişkisinin başlama tarihinde 21 Haziran 2021 yani bugün olarak belirledi. Yeni iş ilişkisinin de ortaklığa etkisinin de ciro ve karlılığa da olumlu yönde etkileyeceğini duyurdu. Safkar Ege Soğutmacılık Sanayi ve Ticaret AŞ siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz